Aracımız 2022 model Fiat Egea, Nevşehir'den Emrah Bey'in aracı. Aracımızı orijinal sabitleyici montajımızı yaptık. Gözüktüğü üzere orijinal tuş takımımız. Ekranımızda şöyle iç aydınlatma ışıkları birebir aynı şekilde. Ekranımızda cruise hazır, limitleyici hazır şeklinde ibarelerimiz gelmekte. Hız artırma, hız düşürme, hafızadan çağırma, hafızadan çıkartma şeklinde çalışmakta. Orijinal birebir fabrikasyon altyapının aynısı. Aracımıza ayrıca ne yaptık? Bluetooth modül montajı yaptık aracımıza. Şu anda gözüktüğü üzere. Tamamıyla orijinal ses kalitesinde teybimizin üzerindeki AUX girişini aktif hale getirdik. Sesli görüşmede ayrı, telefon görüşmesinde ayrı, iki ayrı Bluetooth oldu aracımızda. İkisine de ortak bir şekilde bağlanabiliyor. Ekstra ne yaptık? Beatsaudio ses sistemini getirdik araçta. Gözüktüğü üzere. Ekran ayarlarımızın içerisinde şu anda kontağımız açık. Gündüz farlarımız yanmıyor. Işıklar sekmesinin içerisine gündüz ışıklarını getirdik. Kapalı durumda aktif ettiğimizde şu anda gözüktü. Gündüz farlarımız açıldı. Tekrardan önüne kapattığımızda gündüz farlarımız kapandı. Ayrıca ne yaptık aracımıza? Şöyle göstereceğim. Park sensörü montajımızı gerçekleştirdik. Gözüktüğü üzere. Park sensörlerimizi yaptık. Emrah Bey hayırlı olsun. Güzel günlerde kazası belası kullanması dileğiyle. Kayseri'deyiz. Ankara, Konya, Batman, Mersin, Şanlıurfa ekip arkadaşlarımız bulunmaktadır. Kayseri illerindeki yerimize tüm dostlarımızı bekleriz.